Selam. Aleyküm selam.
Alışmışım bir kere seni her
Nasılsınız hocam?
Ya iyiyim de, iyiyim de.
gün görmeye,
Evet.
Niye bu müminler, müminler bir eş alıyor, Allah bir eş alın diyor da bu mezhepçiler Kur'an çevirirken tombul tombul memeli, tomurcuk memeli, huriler yığınla verilecek diyor.
Hı.
Ya bunlar öyle yapacaklarına bekarlara verseler bu hurileri olmaz mı ya? Dün Halil, Davulgalı Halil söyledi dün.
Nasıl? Nerede? Ne, nasıl?
Arkadaşlar,
Anlamadım konuyu tam olarak.
Nebe suresi
Evet.
Nebe, Nebe suresi otuz üç otuz dört oku.
Nebe suresi. Evet.
Nebe suresi, Nebe suresi otuz üç otuz dört. Okuyun oradan.
Evet.
Okuyun oradan.
Ne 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 geçiyor? Ne geçiyor?
Olmaz orada okuyup da hoca var orada. Hoca söyle.
Hoca yok ki burada. Ne be?
O zaman
Hori hori veriliyor. Evet, hori verilecek. Öbür dünyada hori verilecek, şarap verilecek.
bu dünyada neye haram diyorlar şaraplara?
İşte bu dünyada içeni diğer dünyadan mahrum bırakacaklar.
Bu dünyada şarap içeni öbür dünyada mahrum bırakacaklar. Öyle mi?
Evet, öbür dünyadaki istikakından içiyor.
<laughs> Yani bu dünyada şarap haram, öbür dünyada helal ha?
Evet.
Vay be! Nasıl
Öbür dünyadaki ırmaktır, ırmak. Nehir gibi akacak. İstediğin bütün nimetler olacak o bir dünyada.
şaraplar, nehirler hep şarap olacak. İç iç var ya, huriler yanında dolu olacak.
Evet, evet.
Sıfır sıfır kızlar, gencecik kızlar, moruklara, moruklara al istediğin kadar sıfır kızlar.
Ne güzel. Ya moruklara değil, herkes genç olacak orada, yaşlı ge, e,
Ya ne herkese ekseri moruk oluyor ya. Ben de hep yolda ölenler hep moruk öldü ya. Moruk diye yaşlı demek.
genç olacak, aynı yaşta olacaklar herkes.
Nasıl aynı yaşta olacak moruk öldü ya?
Yaşlanma olmayacak orada.
Nasıl olmayacak? Gittiniz geldiniz mi ya arkadaş ya?
Şimdi gidip gelmeme gerek yok ki. Yani İmam İmam Ebu Hanife'ye bir, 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 bir ara şeyciler geldiler, ateistçiler geldiler. Ey imam dediler işte onu sıkıştı, güya onu sıkıştırmak için onu şey yaptılar. Dediler hani diyorsun o bir dünyada cennet var, cehennem var değil mi? Evet dedi. E peki o bir dünyada hani diyorsun işte yemek olacak, her şey olacak. Evet dedi. E peki dedi o bir dünyada dedi mesela tuvalet ihtiyacı olmayacak diyorsun. E evet dediler. Evet dedi. E nasıl oluyor yani yemek yiyecek yerde nasıl yani şarj olan yerde şarj olan yer, yerde deşarj olması lazım yani değil mi?
He? He? He?
He tabii. Evet.
Mantıklı, mantıklısı budur değil mi? Evet.
Ta, tabii.
Kalktı. Evet. İmam Hanifi ne dedi onlara dedi? Peki siz dünyaya gelmeden önce nereden geldiniz? E nereden gelecekler tabii? Tarladan çıkacak durumları yok diye dedi, işte biz ana rahminden geldik. E peki siz ana siz ana rahminde canlı mıydınız, cansız mıydınız? E canlı canlıydık.
Canlıydık.
E peki ana rahminde ana rahminde dokuz ay siz yemek yeme, yeme içmeyi nasıl yaptınız?
E
Orada tuvalet var mıydı, yok muydu? E, yoktu, yoktu dediler. Yani onlar Ebu Hanife'yi imamı güya yani sıkıştırmak istediler. Onun şeyini boşa çıkartmak istediler. Peki dokuz, dokuz ay ana rahminde yemeksiz içmesiz nasıl dayanabilir insan ana rahminde tuvaletsiz oluyor?
hmm.
Niye öbür dünyada olmasın? Ana rahminde dokuz ay oluyor da niye öbür dünyada olmasın? Yani onun da mantığı oradadır yani. Öbür dünyada olacak tabii.
Öbür dünyada yani dürüst insanlar ne kadar dürüst olursa olsun Edison ışık yapmış, elektrik yapmış.
Hı.
Şu anda internet onun e, yaptığıyla çalışıyor.
Evet.
Bu adam cehennemde olacak. Hurisi olmayacak. Hiçbir şey şarap içemeyecek. Bu salak mezhepçi Müslümanlar, salaklar e, orada şarap içecek. Huri kızlar var. Salaklara mı verecek Allah? Allah adaletsiz mi ya? Allah demek Edison'a vermeyecek de.
Evet.
Bu hiçbir şey beceremeyen mezhepçi Müslümanlara mı? Ama ben iyi Müslümanları seviyorum.
Ne?
Ben iyi Müslümanları seviyorum.
Ne? Ne?
Bak ben çalışkan Müslüman, hani çalışkan Müslüman nerede?
E, çalışma, çalışkan Müslüman nerede? Yani çalışkan Müslüman Kur'an'ı bıraktığı için çalışkan olamıyor.
<laughs> Evet, evet.
Kur'an'ı uygulamakta, Kur'an'ı uygulamadığı için tembel kalıyor. Yoksa Allah-u Teala Kur'an'da her şey sürekli şey yapıyor yani. Çağın en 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 bugün çağ, çağda yani teknoloji hangi silahı istiyorsa Kur'an emrediyor, onu üretin diyor yani. Yapmıyorlar, etmiyorlar.
Evet.
Şimdi şimdi burada mesela suçu İslam'a atamazsın ki.
Suçu İslam'a atmıyoruz. Suçu
Tembel Müslümanlar çoktur, tembel Müslümanlar hep.
suçu suçu İslam'a atmıyoruz.
Evet.
Suçu mezhepçi Müslümanlara atıyoruz. Ebu Hanife'ye atıyoruz.
Mezhepçi Müslümanlara da atmayacak.
Ebu Hanife'ye inandık diyenlere atıyoruz. Ebu Hanife var mı yok mu bilmiyoruz. Ebu Hanife var mı yok mu bilmiyoruz. Ama biz suçu ölmüş adamlara atmıyoruz.
Vardı işte. İşte bak.
İtikat lazım. Tabii bu şeyler, bazı şeyler itikat mesela.
Nasıl? İtikat ne? İt, itikat ne?
İtikat yani yani şeyin olacak, kuşku olmayacak beyninde. Teslimiyet olacak yani. Sen Allah'ı görmüyorsun ama Allah'ın var olduğuna inanıyorsun. Aklını görmüyorsun. Aklının var olduğuna inanmıyorsun. E, şimdi mesela hava var olduğunu biliyor ama tutamıyorsun.
Şimdi ben şimdi ben şimdi ben bak şarap içiyorum bak.
Elle tutuyorsun. He.
Bak şarap içiyorum.
Şarap mı o?
Si, tabii siyah şarap bu. Şimdi ben bu dünyada içeceğim, öbür dünyada içmeyecek miyim?
Hı.
Öbür dünyada içmeyecek miyim?
Şimdi sen şarap, şarap mı içtin? İnanmıyorum.
Kırmızı şarap.
E tamam, şimdi sen şarap mı içtin?
Siyah şarap.
Şimdi sen şarap içerken Kur'an'ı eline alıyor musun, almıyorsun?
Oo, hem var ya, öperim.
Çok yanlışsın. Çok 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 yanlışsın. Çok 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 yanlışsın yani, çok yanlışsın. Ne Kur'an'ı anlıyor yani, çok özür dilerek de yani söylüyorum çünkü sen ne Kur'an'dan anlıyorsun. Yani kusura bakma. Şarap içe, ben şarap içtiğin için demiyorum. Şarap içebilirsin. İçki içebilirsin, istediğini yapabilirsin. Özgürsün. Yalnız içki kafasıyla sen Kur'an'ı alamazsın eline.
İşte burada şarap içiyorlar diyor ya. İşte yazıyor ya.
Bu bu şarap değildir işte.
Bak. Bak bak. Okuyacağım bak.
Şarap içiliyordu. Bak şarap içiliyordu ama sapıttılar, sapıttıkları için şarap haram kılındı.
Nebe suresi.
Sapıttılar.
Ne bak Nebe suresi. Bak. Nebe suresi okuyorum. otuz bir, otuz iki, otuz üç böyle okuyacağım. İyi, iyi dinle. Sen de oku oradan. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, dürüst olanlar, onlar kurtuluş içindedir. Bu dünyada da öbür dünyada huzurlu olacaklar. Dünyada cennete girecekler. Dünyada. Dünyada cennete, cennet gibi yaşayacaklar. Köşkleri olacak. Sarayları olmayacak. Kendine göre evleri olacak. Yıkılsın saraylar. Yıkılsın saraylar. Onlar evlerine oturacaklar. Sıcak su akacak, soğuk su akacak. Pınarlar akacak evinden. Onlara klima gelecek, soba gelecek, klima gelecek, yarın soğutucu klima gelecek. Cennette yaşayacaklar. Değişik değişik meyveler yiyecekler. Portakal yiyecekler. Bak elma yiyecekler. Bak elma yiyecekler. Orada bak Mezhepçilere gelince, mezhepçilere, mezhepçilere gelince öbür dünyada Ebu Hanife mezhebinden olanlara huri kızlar verecek, tombul memeli, domurcukları yeni çıkmış, genç genç huriler verecek ve dolu dolu kadehler içecekler orada. Bak dolu dolu şaraplar içecekler. İşte
Cennette mi zannediyorsun kendini?
evet cennetteyim.
Hı hı. Evet.
Bak dışarıda soğuk olsa bile bana soğuk gelmiyor. Bak evim sıcak. Ee, her türlü meyve var. Elma var, üzüm var, hurma var, muz var.
İnsanın bak insanın en büyüğü en büyük düşmanı nefsidir, nefsi. Nefsi arzuları. Bir de
Onu ben yamulttum. Nefsimi yamulttum.
bir de şey,
Nefsimi var ya.
bir de evet.
Nefsimi ne yaptım? Nefsimi ne yaptım biliyor musun? Hocaların elinden kurtardım. Nefsimi papazların elinden de kurtardım. Papazların elinden kurtardım.
Hocaların
Bak önce hocaların elinden kurtardım. Sonra papazların elinden kurtardım. Hı, önce hocaların elinden kurtardım. Gençliğimde otuz yirmi dokuz yaşında hocaların elinden kurtardım nefsimi.
nefsini hocaların elinden kurtardın, şeytana bırakıyorsun.
Sonra papazların...
Ne çıktı bundan?
Hayır, ben şeytana bırakmıyorum.
Şeytana bırakıyorsun, şeytana uyuyorsun.
Aklıma, aklıma bırakıyorum.
Bak, İnnemel hamru vel meysiru vel ansabu vel azlamu ricsun min ameli'ş şeytan.
İyi düşünüyorum. İyi.
Direkt ayete muhalifsin yani.
Mezhebi amel yapanların, mezhebi amel yapanların hepsi şeytan dedin.
Elindeki Kur'an'a muhalifsin yani.
Anladım ben Arapçayı. Sen dedin ki, ben, ben biliyorum.
Yok, yok. İnnemel hamr.
Bak,
Hamr, hamr. Uyuşturacak.
bütün bütün mezhepçiler hamır. Mezhepçiler gerçeği örter. Ayet anlaşılmazdır.
Yanlışsın, yanlış, çok yanlışsın.
Ne? Öbür dünyada şarap içiyorlar da burada içseler olmuyor mu?
Şimdi ayet var, ayet var. İnnemel hamru vel meysir, meysir. El ansabu vel azlam. Bunlar amelin, şeytanın amellerindendir diyor. Ayet inmiş.
İşte şeytanın amelleri, tabi şeytanın amelleri mezhep insanların görüşüne
Yok yok öyle öyle bir şey çıkmaz. O içtiğin şeyi, o içtiğin şeyden bahsediliyor.
ma, ma, Malik Malik'in dediğine inanan, Hanbeli'nin dediğine inanırsa papazın
O az önceki elinde, o az önceki elindeki bardağı kastediyor.
Az önceki bak ben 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 çok bak ben çok içki içtim.
Ey,
İçki içtim. Yani hiçbir zaman o içkinin helal olduğunu desen direktmen insan kafir oluyor yani. Bu böyle.
o zaman ben diyorum ki, o zaman çok kolay.
Yani
Seninki kolaymış. Haram. Bu haram.
haram, kesinlikle haram.
Haram. Şimdi oldu mu?
Haram yaparken de bak haram yaparken de Kur'an'dan uzak durman lazım.
Haram bu.
Bu, bu böyledir. Yani Kur'an'ı eline alamazsın.
Oo, ondan uzak duramam. Ondan uzak duramam. Olmaz.
Çarpılırsın.
Allah, olmaz. He? Bu çarpmaz.
Çarpılırsın.
Bu çarpmaz. Çarpmaz.
Çarpar, çarpar öyle çarpar.
Bak bu, bak bu küçük bak. Bak bu şeytanların hepsini bununla kovarım bak. Mezhepçiler buna gelemez bak.
Öyle bir çarpar ki var ya, dengeni kaybedersin.
Mezhepçiler mezhep bak bu var ya. Bak. İyi helallaştırdık ya. Haram diyerek içtik ya. Haram diyerek içtik ya. Haram, haram. Haram bu da.
Tamam.
Ya sen bana bakma, bu haram.
Tamam.
Tamam, kolaymış seninki. Mezhepçilerinki kolaymış. Haram diyerek yap o işi. Haram diyerek zina yap. Haram diyerek hara, hırsızlık yap. Haram diyerek rüşvet al. Çok kolaymış.
Cezasını çeker. Yani cezasını çekersen, sen onu yaptığın zaman cezasını çekersen. Yazıyor şu an, yazıyor. Her şey yazıyor. Yazılıyor. Böyle bir şey yok.
Tamam. Haram diyerek içtin mi helalamış. Tamam, ben de onu
Yani böyle bir şey, başıboş dünyaya gelme diye bir şey yok. Her şey hesaplı, kitaplı, nizamlı. Yani seni gönderen Allah e, isteseydi her yani her şeyi şey yapar ama sınavdır. Sen bu sınavı artık nasıl bitireceğin senin şeyine bağlıdır.
ben ben Allah'tan başka ilah yok diyeceğim. Allah'tan başka şefaat yok. Allah'tan başka hüküm koyucu yok. Allah'tan başka emir sahibi yok. Allah'tan başka söz sahibi yok. Allah her şeyi kontrol altına aldı. La ilahe illallah diyeceğim. Senden başka hadis sahibi yok. Senden başka söz sahibi yok diyerek öleceğim. Evet, ben öyle öleceğim. Uyuyacağım, uyuyacağım tamam.
Boştur yani bu saatten sonra yani arkadaş kalırız yalnız bu şekilde mesela e, yanlış yanlış bir şekilde sohbet etmek bile haram.
E, ne? Kur'an'ı kucağıma aldığım için, Kur'an'ı sevdiğim için, ben Kur'an'ı kucağıma,
He? Kur'an'ı şimdi Kur'an'ı haram işlerken eline alamazsın. Bu bir defa yanlıştır yani.
ben haram işlemedim şimdi. Haram.